Merhaba arkadaşlar. Çin'den dünyaya yayılan koronavirüsü salgını nedeniyle derslerimize, örgün eğitimimize zorunlu bir şekilde ara vermiş bulunmaktayız. Bundan sonra şartlar yeniden düzelene, yeniden kurumumuzda dersleri verebilecek imkanlar sağlanana kadar biliyorsunuz kurumumuz tatil edildi zorunlu bir şekilde Milli Eğitim tarafından. Bu süreci de boş geçirmemek adına artık derslerimizi YouTube kanalımızdan canlı videolarla, canlı derslerle aktarma yoluna başvurduk. Bundan sonra sizler de canlı videoların programı sizinle paylaşılacaktır. Paylaşıldıktan sonra bu saatlerde canlı videolarımızı izleyerek geri kalmamış olursunuz. Ha, zorunlu hallerden dolayı bu durumu kaçırırsanız zaten bunlar kaydolup kayıtlı videolarımız hanesinde bekleyecektir. Oradan da tekrardan takip etme şansınız olacaktır. Peki biz kurum olarak sizlerin bu videoları takip ettiğinizi veyahut da bu derslere devam ettiğinizi nasıl anlayacağız? O videoların altına ya beğeni ifadesi bırakacaksınız ya da bir yorum yaparak sizin o dersi dinlediğinizi, yani devam ettiğinizi biz buradan anlayacağız. İsterseniz konuyla ilgili sorularınızı da video altına sizler de paylaşarak daha sonra hocanızın size cevaplamasını sağlayabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Hepimize hayırlı olsun.